Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Abdullah, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoya sizlerle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi etraf yine be beyaza büründü. Şimdi öte ahırı sürüyorum. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar. Nereden baksanız on santim falan yağdı kar. Ama tabi yumuşak kar olduğuna eridi. Bir güneş çıktı, bir araba geçti. Bir de kepçe geldi. Eridi. Dün saat beş buçukta başladı arkadaşlar. Bugün sabaha kadar yağdı. Şşş. Birinizin kayışı düşmüş. Ahırdan mı hanginin çanı eksik? Şöyle bakınca hepinin var arkadaşlar. Şimdi yine kar başladı. Arkadaşlar şimdi öte ahırı bitirdik. Çeşmeden getirdim. Hepsi yerini yiyor. Oğlaklar da burada. Arkadaşlar şimdi buradan bir geçelim. Evet arkadaşlar. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar. Geçi ikiz kuzulamış. Dün babam evde alıkoydu, alıkoymuş. Kuzular değil. Birini kuzulamış, birini de biraz zaman sonra kuzulamış. Şimdilik buraya ayırdık keçiyi. <laughs> Ya şunlara baksanıza siz ya. İkisi de erkek ama arkadaşlar. Kıs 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 kıs.
Arkadaşlar şimdi bu oğlaklar <laughs> bu oğlakları tohumu Manavgat'la dayının kabış bir erkek oğlağı vardı. Onun tohumu bunlar. <laughs> Şuna baksanıza ya. <laughs> Digi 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 digi. Digi digi digi. <laughs> Hey. Arayın ben artık çıkalım. Ama cidden maşallah var arkadaşlar. Daha ikinci oğlağı bu sene. Geçin haydi gelmeyin. Daha ananız orada. Evet arkadaşlar. İçinizde belki e, güzün attığım videolarda Gulçin ikiz kuzulamıştı diye merak eden arkadaşlar olabilir. Arkadaşlar evet ikiz kuzulamıştı fakat bir, bir tanesi ölmüştü. Biraz küçüktü o. Biraz gelişmemişti. Ama maşallah öbürünü büyüttü. Değil mi çocuk? Arkadaşlar görüyorsunuz. Burası boydan boya deliğe kadar samanıdı. Samanlıktı burası. Bura bitti. Buraya büyük kuzular katıyoruz şimdi yaylada olanları. Çünkü burada küçük kuzulara artık onlar büyüdüğü için fazla yedirtmiyorlar. O yüzden büyük kuzulara ayırıyoruz. Burada ikinci samanlığımız arkadaşlar. Burada aynı şekil. Dolu. Şimdi kuzuların altına, koyunların altından süpürdüğümüz Tersleri döküyoruz. Altlarının ıslahını emsin. Islakta yatmasınlar diye. Şu dışarı koyuna ben bir bakayım arkadaşlar. İşte açlığından değil de dağa gitmediğini, illa dağdan yiyeceğini. Şimdi oho Karı sasladı.
Hadi hara, çuvalını al getir hara.
Çıt çıt. Arkadaşlar bu kız doğduğunda öldü ölecektirdik. Yani kelleş kel bir şeydi. Kaş koymayın bile onu diyor. Oo. Dirildi ama. Şimdi arkadaşlar ben şu içeri bir bancar taşıyayım. Ahmetli'ye geldim arkadaşlar şimdi. Öğlerini verdim, samanlarını verdim. Şimdi mancarını, yemini vereceğim. İlk önce şu sarıtanan oraya vereceğim. Altlarını çıkarasıya kadar o isin. Ondan sonra bunun arkını vereyim. Bunu da öğlenden aldım arkadaşlar. Toz bildiğimiz tozla toz hep dibine aldım. Onu da altına döküvereceğim. Öküz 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 öküz. Öküz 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 öküz. Kapıda, kapıyı kapatayım da ufak tana vermez. Ha. Şileğimizi alalım.
Arkadaşlar samanı şöyle ulama çul var burada. Onun üstüne biraz kesiyorum. Dök veriyorum. Öyle veriyorum arkadaşlar. Şimdi şu öğle, şu tananın onu ben bir vereyim. Arkadaşlar şimdi buranın öğünü de verdim. Altını çıkardım. O öğünden aldığım samanı altına döktüm. Aynı şekilde buraya da aynısını yaptım. Şimdi bu çocuk yesin. Şurada çayın burunlarda girsin. Gel. Gel. Hadi geç. Oh. Sakin. Yavaş yavaş. Ama işte bayağı büyüdüler arkadaşlar. Ama maşallah iyi bakıyoruz. Zaten bir ayda on çuval yem yediler yayladan göçtüğümüzde. Bir ay içinde. Şimdi şu çocuğun yemesini biraz bekleyeceğim arkadaşlar.